İçeri korkan gözetleyici oldu.
Of, of, böyle işte.
on sene önce buraya doğalgaz geldi. Şimdi aşağıdan da karayolları müsaade etmiyor dediler bize. Yukarıdan da yer sahipleri vermeyince geçiremiyorlar.
Siz defalarca başvuru yaptınız galiba.
Yaptık, yaptık.
Nerelere başvurdunuz?
Ee, şey, doğalgazlara başvurduk. Muhtara da gittik. Muhtar da aynısını dedi. Orada yol var dedi. Yol geleceğe kadar bekleyecek. Valiye müracaat ettik.
Heh, anlat onu.
Ha, valiye müracaat edince hemen oraya geldiler dediler böyle böyle dediler. Valiye müracaat etmişsiniz. Orada dedi sizin bir komşu var yolu istemeye dediler yani bize de. O borundaki komşu dedi. Şuradaki.
Hı hı.
Bize öyle dediler.
Komşularınız kendi arsasından boru geçirmesini istemediği için size doğalgaz bağlanamadı.
Geç. Ha, yani, ha bağlamayalım. Vermeyince bağlamayalım yani. Versin hemen gelip bağlayalım diye ama. Aşağısı karayoluna ait dediler. Şu aşağısı. Biz de diyoruz ki yukarıdan doğru, kenardan doğru. Yani şöyle gelmek geçer diyoruz yani. Öylelik şey yapmadılar.
Karayolu olduğunu kim söyledi?
Orada dedi işte doğal gaz var. Karayollarına ait yol dediler yani.
on yıldır doğalgazınız yok.
On yıldır ha, yok. Sadece benim yok yani. Herkesin var burada.
Bence.
Ben soba yakıyorum. Soğukta odalar hep soğuk. Bir misafir gelse oturacak yer yok. Hepimiz bir sobanın yanında yatıyoruz. Mutfakta iş yaparken üşüyorsun. İşte böyle. Bize böyle yani herkes bam bam dediler, vermediler yukarıdan. Aşağıdan da bir pareke yol bu, oradan da uzak dediler. Yapacağız diyorlar. De gayrı ne zaman gelirse beş sene sonra mı, on sene sonra mı yol gelince hazır hemen bunu yaparız diyorlar. Evin üstü yanından yol geçecek diyorlar.
Buradan doğru şöyle doğru.
Yol gelirse yapılacak, yol gelmezse yapılmayacak.
Yapılmayacak diyorlar.